Bugün 25 Ekim 2025 Cumartesi. Herkese merhaba. Orta Doğu kültürünün söylemidir. Karının sırtından sopayı, karnından sıpayı eksik etmeyeceksin. Teşbihte hata olmasın ama bunun gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nde de kayyum davası bitti derken anında İmamoğlu'na casusluk soruşturması başlattılar. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'ni boş bırakmıyorlar. Hemen bir soruşturma uydurdular. Neymiş efendim? 2010'daki İstanbul Belediye seçimi öncesinde bazı bilgiler sızdırılmışmış falan filan. İyi de madem böyle bir şey vardı, bunun için 6 yıl beklemek niye? Baktılar diploma operasyonu tutmadı. Baktılar yolsuzluk için net bir belge bulunamadı. C planını uygulamaya koydular. Evet, şimdi diyorlar ki Ekrem İmamoğlu'nun diploması gerçek olsa bile, yolsuzluk yapmasa bile illaki casusluk yapmıştır. Evet, ne yapıp edip Ekrem Bey'in adaylığını engelleme peşindeler. Yakındır Roma'yı da Ekrem İmamoğlu yaktı derler diye açıklama yapan Dilek İmamoğlu haklı, çünkü yapılanın hiçbir izahı yok. Bu suçlama aslında Ekrem Bey hakkında ileri sürülen hiçbir iddianın gerçek olmadığının kabul edilmesi, teyit görmesidir. Söz konusu iddialar etkili olsa tutsaydı buna gerek duyulmazdı ki. Hatırlayın, benzer şeyler FETÖ ve Osman Kavala olaylarında da görüldü, yaşandı. CIA, Mossad aparatı, casus örgütü Fethullah çetesi, Ergenekon ve Balyoz kumpaslarıyla istediği sonucu tam olarak alamayınca casusluk soruşturmalarını başlatmıştı. Değil onlarca, yüzlerce subayı ve generali casus diye hedef alıp yargılamıştı. Amacı casus diyerek Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki vatanseverleri tasfiye edip örgüt üyelerini ordu içinde etkili konumlara getirmekti ki yaşananlar ortada, bunu kısmen başardılar. Öyle olmazsa 15 Temmuz darbe girişimi sonrası 200 civarı general ve 22 bin Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu ordudan atılmazdı. Keza Osman Kavala olayı belleklerde. Kavala'yı önce Gezi olayı diye tutukladılar. Yargılama sonrası bir şey bulunamayınca tahliye kararı verildi ve bunun üzerine hemen casusmuş dediler ve başka bir tutuklama kararı çıkardılar.
2 yıllık yargılama kararı sonrası casus olmadığı anlaşılıp o davadan beraat edince de tekrar Gezi davasına döndüler ve yeni bir dava ile yargılayıp müebbet hapis verdiler. Osman Kavala'ya açılan casusluk soruşturmasının sözde gerekçesi de Karaköy'deki bir lokantada Aslı Aydıntaşbaş'ta yemek yiyen CIA elemanı Henry Berke ile selamlaşması. Söyledim, yargılama sonucunda Kavala bu suçtan da beraat etmiş, lakin akabinde başka bir suç ithamıyla karşı karşıya bırakıldı. Özetle Ekrem İmamoğlu'na açılan casusluk davası da buna benziyor. Bu şekilde hem kamuoyu meşgul edilmeye devam edilecek, hem de İmamoğlu'nu kesin olarak tasfiye edecek yeni bir şey uydurulmuş bulunmuş olacak. Ancak bu tür yakıştırmalarla güdümlü yargı siyasi yasaklamalar getirebilir de kamu vicdanını, toplum vicdanını tatmin edemez. Diploma olmadı yolsuzluk verelim, o olmadı casusluk verelim derseniz yalancı çobanın durumuna düşersiniz ve itibarınız kalmaz. Casusluk soruşturmasında bir başka amaç da İstanbul Belediyesi'ne kayyum atama hedefi olabilir. Çünkü iktidarın aylardır bu amaca kilitlendiği ortada. Bunun için tek endişe piyasaların vereceği olumsuz tepki, yani ekonomik kaygıdır. İktidarın, pardon yargının dün Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atamaması da ekonomik kaygılardandır. Gördük yaşadık, mahkeme kayyum talebini reddedince borsa coştu, yükselişe geçti. Kayyum demişken Ankara'da yapılan espri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Akit gazetesinde yazarla başlayacağım. Olur mu diyenlere verilen karşılıksa Bay Kemal'in Akit gazetesi haber müdürü Zekeriya ile telefonda stratejiler belirlemesi. Espri bir yana ama Kılıçdaroğlu'nun bu hale düşmesi nasıl yaşarsan öyle ölürsün deyişinin bir kere daha ispatıdır. Adam hakikaten baştan beri siyasal İslam'la kol kolaydı. Çünkü FETÖ'yü bağrına basıp Amerika'da onunla ortak programlar, ortak faaliyetler yapan oydu.
Aynı şekilde Türkiye'de irtica tehlikesi yok diye açıklamalar yapan da oydu. Yine Şeyh Said ve Seyit Rıza'ya İslamcılar gibi hain ve alçak demeyen oydu. Tam tersine Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek parti döneminde halka zulmettiğini kabul ederek helalleşelim kampanyaları açan da oydu. Kısaca Kemal Kılıçdaroğlu iktidarın tescilli bir işbirlikçisiydi. Öyle olmazsa 12 seçim kaybetmesine rağmen siyasetten çekilmeye direnmezdi. Aynı şekilde son ana kadar kayyumluk beklentisinde olmazdı. Geçmişte söylediklerim ve arşivim ortada. 2021'den sonra Kemal Kılıçdaroğlu'yla Meral Akşener saray kontrolünde dedim ve bunun için bazı takipçilerimden tepki aldım. Lakin zaman bizi haklı çıkardı. İki ismin ne olduğu tarih önünde tescillendi. Bu arada Ekrem İmamoğlu'na karşı açılan casusluk davası bağlamında Tele1 TV'ye kayyum atandığını ve de Genel Yayın Müdürü Merdan Yanardağ'ın gözaltına alındığını da belirtelim. Bu bağlamda bir başka gelişme ise artist Berhan Şimşek'le Gürsel Tekin gibilerin son gelişmelerle rezil rüsva olması. Çünkü bu ikili de hak ettikleri şekilde fiilen CHP'den hatta siyasetten tasfiye edilmiş oldular. Değerli izleyenlerim, bu arada Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Rubin dün dedi ki İsrail istemezse Türkiye hiçbir şekilde Gazze'ye giremez, Gazze'ye adım atamaz, Gazze'de olamaz. Amiyane tabirle buyurun cenaze namazına. Mısır'da atılan imzaya zafer diyenler cevap versin. Bu mudur zafer? Hani zaferin mimarı Trump ile Tayyip Erdoğan'dı? Bu nasıl bir zafer mimarlığı ki Türkiye an itibarıyla Gazze'ye sokulmuyor? Görüyorsunuz, söylenen yalanın ömrü bir haftayı bile bulmuyor, sönüyor. Evet, hep aynı yalan, hep aynı kandırmaca. Hatırlayalım, Beşar Esad devrilince de Suriye'de zafer kazandık denilmemiş miydi? Oysa o zaman da ortada değil zafer, tam tersine yıkım vardı, mağlubiyet vardı. Zira PYD-YPG Suriye'nin yegane hakimi, yegane silahlı gücüydü. Yalanla dolanla Türk milletini, Türk halkını uyutup kandırabilirsiniz de tarihi kandıramazsınız. Suriye, Gazze bağlamında yapılanlar diz çökmenin ve teslimiyetin belgeleridir.
Gelelim Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli arasındaki Kıbrıs ve Diyarbakır yürüyüşü konularında yaşanan ayrılığa. Erdoğan Kıbrıs meselesinde MHP müdürünün aksine seçim sonuçlarına saygı istiyor, saygı diyor. Sözleri sonrası tepkiler alan Bahçeli ise yaptığım çıkışla federasyon dalgasını kestim iddiasında. Bakın bu asla doğru değil, zira iç dinamikler bağlamında federasyon dalgasını yaratacak bir rüzgar yok, öyle bir şey söz konusu olamaz. Dış dinamiklerin de böyle bir şeye niyetleri varsa eğer Bahçeli'nin bir demeçle bunu engelleme şansı da olamaz. Zira nihai kararı verecek olan saraydır, AKP'dir. Amaç bu konuda sarayı önceden uyarmak olamaz mı derseniz, Kıbrıs'ta seçim sonucunu tanımayan bir demeçle olmaz. Kısaca Bahçeli'nin ne yaptığı belli değil. Aynı şekilde Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılması için Diyarbakır'da polisle çatışarak yapılan yürüyüşe Devlet Bahçeli sus pus kalırken Tayyip Erdoğan tam tersine dün tepki gösterdi. Bunun izahı açıklaması tarafların arasına kara kedi girmesi mi derseniz hayır hayır, öyle bir şey de yok. Yapılan tiyatro tuluat. Evet, klasik anlamda iyi polis, kötü polis rolü oynanıyor. Dem ve APO ile Bahçeli aracılığı ile ilişkiler iyi tutulup Tayyip Erdoğan aracılığıyla da PKK'ya kızan, PKK'ya karşı olan kitleler tatmin edilmeye çalışılıyor. Hadise bu. Kimileri son olanları yine derin devlet teorileriyle açıklıyorlar. Yok efendim, Devlet Bahçeli devletin aksakallılarından biriymiş. Yok efendim, son dönem söyledikleri ve yaptıkları bu eksendeymiş. Bütün bunlar lafı güzah, yani zırva. Keşke olsa, lakin Türk devleti içinde öyle aksakallı, kara sakallı diye derin ve özel bir birim, zümre yok. Her şey ama her şey sarayın, Tayyip Erdoğan'ın kontrolünde. Eğer tersi olsaydı son yıllarda yaşananların zerresi mümkün olabilir miydi? Dünden bir ayıp haberde Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı Recai Kara'nın emekliler uzun yaşadığı için emekli maaşları düştü açıklaması.
Bu yapılan dalga geçmenin ötesinde hakaret ama iktidar cephesi umursamıyor, oralı değil. Bakın arşiv ortada. AKP iktidar olduktan sonra emekli maaşlarına karşı sürekli menfi tavır takındı. Büyümeden pay almasını engellemesine ilave olarak TÜİK'i kullanarak enflasyonu yarı yarıya eksik gösterdi. Bu şekilde de maaş artışlarını düşürdü. 2002 yılında en düşük emekli maaşı ile 8 çeyrek altın alınabiliyor iken bugün en düşük emekli maaşı ile vallahi 2 çeyrek altın bile alınamıyor. Yine gözden kaçırılıyor. Bizzat Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli EYT'lilerin emekliliği için başlangıçta asla ve kat'a olmaz, bu yapılırsa devlete ihanet edilmiş olur derken seçimi kazanma adına evet dediler ki oradaki 2,5 milyon yeni emekli kütlesi maaş düşüklüğünün asıl sebebidir. Gerçeklik bu iken SGK Başkanı Recai Kara olayı saptırıyor, emeklilere çok yaşıyorlar diyerek adeta çabuk ölsünler temennisinde bulunuyor. Değerli dostlar, bu arada dün Nefes gazetesi bağlamında ettiğim sözler sonrası gün içinde Nefes yazarları dahil çok isimden telefonlar aldım. O telefonlar ve yaptığım diğer araştırmalar sonrası tablo şöyle: Nefes gazetesinin kuruluş sürecinde ne Ekrem İmamoğlu ne de çevresi hiç olmamış. Evet, Nefes projesinde Cumhuriyet Halk Partisi ile İmamoğlu yok. Peki kim var derseniz açıklıyorum: Nejat Gülseven. TV 100'ün sahibi olan, parası, serveti meçhul, malum genç ve kriminal isim olan Nejat Gülseven. Hayır hayır, bu sahiplik olayı söylenti filan değil. Bizzat Nefes gazetesi içinden bana aktarılandır. Peki Gülseven niçin böyle bir işe kalkıştı derseniz, hem Sözcü gazetesini zayıflatmak hem de muhalif medyayı kontrol altında tutmak için ki bu projenin akıl hocası da elbette saraya yakın kesimler. Nefes gazetesini kuran Bitlisli Metin Yılmaz ise bu tezgahın başından beri içindeydi. Patronu her şeyi baştan beri biliyordu. Aldığı yüklü paralar adına bu işin içinde oldu ve patronun ismini ısrarla kamuoyundan sakladı.
Ne zaman Nejat Gülseven son kara para operasyonları ile hedef oldu ve para durumu sıkıntıya girdi, Bitlisli astsubay çocuğu Metin Yılmaz da anında onu terk etti. Laf aramızda işin içinde kara paracı olduğu iddia edilen Nejat Gülseven'le beraber Kürt Metin'in de tutuklanma söylentileri var, zira ikisi işbirlikçi. Peki Nefes'e Sözcü gazetesinden katılan yazarlar patronlarının Nejat Gülseven olduğunu biliyorlar mıydı derseniz, evet, bazıları biliyordu, bazıları da bilmiyordu. Sonlandırırken yorumlarınızla beraber lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.